Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Ben Mükremin. Anadolu İkizler Tarım ve Köy Hayatı YouTube kanalımıza ve videomuza yeniden hoş geldiniz. Nasılsınız? Ne var ne yok arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Bizler de iyiyiz çok şükür. Ee, çalışmaya devam demiyor artık. Anadolu İkizler Tarım her zaman çalışmak zorunda değil. Biraz da dinlenmek zorunda. Yani her insana olduğu gibi. Ee, bugün <clears throat> bir yola çıkalım dedik. Bir şöyle bir dolaşalım. Evden biraz önce çıktık. Şimdi birazdan da şöyle bir iki üç kilometre sonra Mersin istikametine döneceğiz arkadaşlar. Bu arada e, hanımla beraber gidiyor. Annemle babam evdeler. Onlar siz beraber gidin bir dolaşın gelin dediler. İnşallah şöyle bir üç dört saat sonra Mersin'de olacağız. Orada abim var zaten ailesiyle beraber orada yaşıyorlar. Onların ziyaretine e, gideceğiz inşallah. Orada yaklaşık bir hafta kadar kalıp ondan sonra tekrar Anadolu İkizler Tarım'ın merkezine döneceğiz Allah izin verirse. Evet arkadaşlar, videonun başında da söylediğim gibi yani bizim gibi böyle sezonluk işi olanlar, çiftçilik gibi yani her zaman çalışmak olmuyor. Hele hele yapacak başka bir işi yoksa kışın bizim gibi gene. Biraz da bunları böyle hem ziyaret hem e, tatil, ne bileyim bu gibi amaçlarla değerlendirmek de bazen gerekli yani. Biz de o yüzden çıktık. Yaklaşık bir üç yüz kilometre yolumuz var. Bir üç dört saat içinde inşallah varmış olacağız, Allah bir kaza bela vermezse. Bir yaklaşık bir, bir hafta kalacağımızı söyledim. Bu bir hafta içinde de <clears throat> Erciyes'i görüyorsunuz. Oradan bize parlıyor. Biraz önce de izlediniz zaten. Onu özlememek mümkün değil bizler için. İç Anadolu'da yaşayıp da hele hele Kayseri'de yaşıyorsanız Erciyes'i anmadan, Erciyes'e bakıp şöyle bir demeden geçirdiğimiz gün yok yani bizim şahsen. Oranın da denizi var. Dur bakalım Erciyes'in şeyini karşılayabilecek mi? Sanmıyorum yani. Bakacak. Durum öyle arkadaşlar. Sizde ne var ne yok?
Hayvancılıkla uğraşan arkadaşlar e, malum kış sezonu çar çamur belki zorlanıyorlardır. Meşakkatli bir iş. Ama o da çok zevkli bir iş olduğuna inanıyorum. Çünkü zamanında çok büyük olmasa da biz de yaptık. İnşallah hedeflerimizde o da var ilerleyen zamanlarda. Şu an için olmasa da. <coughs> Allah onlara da kolaylık versin. Yani şu kış mevsiminde çamurun çaylağın içinde zor. Evet arkadaşlar, Araplı yokuşuna geldik. Kar yağdığı esnada çok tehlikeli olan bir geçit. Hem çok yüksek hem çok rampa hem çok virajlı. Görüyorsunuz zaten sürekli S çiziyor yol. Ama şükür şu anda hava durumu gayet güzel olduğu için bir sıkıntı yok. Bu Araplı yokuşu Kayseri'yi çıktıktan sonra İncesu, Yeşilhisar'ı geçtikten sonra bura geliyor. Şu karşıdaki e, oluşumlar da peri bacalarını andırıyor şuralar. Burada kar daha kalkmamış. Çok da yağmamış ama kuzeyde kaldığından oralarda halen erimemiş. Araplı. Rakım bin dört yüz. Üf. Kayseri'ninki bin elli dört. Yani yaklaşık üç yüz elli metre daha yüksek. Şimdi buradan aşağıya salayım gitsin ya. Yokuşu geçtik. Bir tarafta kar, bir tarafta sıcak. Yani kurban olduğum Allah bunların hepsini bizim hizmetimize sunmuş. Pozantı'ya yirmi beş kilometre kadar kaldı. Zaten yavaş yavaş sıcaklığı da kendini hissettirmeye başladı. Yani yolun yarısını geçtik. Şu anda evden çıkalı yüz doksan beş kilometre falan olmuş. Yolda çok sakin de sayılmaz, çok kalabalık da sayılmaz. Zaten sağ şerit tırların elinde maşallah.
Evet, bir e, yolculuk esnasındaysanız uzun yolda ve önünüzde tüneller varsa bu tünelleri boş geçmek olmaz her zaman. İlla ki bir video çekilecek, bir yerlere atılacak. Ben de çok mutluyum bu şu anı kaçırmadığım için. Görüyorsunuz. Yani aslında güzel de bir görüntü gerçekten. Oh, içim soğudu. Şu tünele girdim, video çektim ya. Allah çok şükür ya Rabbi. Bundan başka herhalde bir beş altı tane daha tünel olacak sanıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Allah, bir tane daha var tünel. Oh, oh, oh. Hadi. Oh. Güzel. Her sene yazın zaten yazın sonlarına doğru, doğru abilerimle Mustafa abim, Mehmet abim, Fatih abimle e, Burhan birkaç günlüğüne, genelde bir günlüğüne günübirlik oluyor da Mersin'e e, geliyor arkadaşlar. Çok fazla zamanımız olmadığı için günler boyu gelemiyor. Biz de o günler boyu gelemediğimizi ancak kışın gelebiliyor. Bu şekilde onu da e, aradan çıkarmış oluyor yani. Ancak kışın denk geliyor bize. Yazın işlerden dolayı, yoğunluktan dolayı gelemiyor böyle. Gelsek de günübirlik geliyor. Oh, şu tünelleri gördükçe var ya, video açıkken çok rahatlıyorum. Tünelin ucu iyi, güneşli bir yere çıktı. Neyse, bu tünellerin Sonu gelmeyecek. Ben biraz yoluma odaklanayım. Yani şu dağları, şöyle tepeleri gördükçe insan böyle bir içi kıpır kıpır diyor. Şahsen ben öyle oluyorum yani arkadaşlar. Bak kurban olduğum Allah o dağı oraya yaratmış. Altına da orayı kazıp tünel yapıp geçit yapma imkanları sunmuş. Yani insan gerçekten bir tuhaf oluyor. Yukarıda da şu tam karşıda hafif sol çaprazda dağın tepesinde rüzgar enerjisi var. Ne derler? Rüzgar gülü mü derler? He. Rüzgardan ee, elektrik üretiliyor. Evet arkadaşlar, Tarsus'a yaklaştık. Lan arkadaş buranın ekinleri goğacak olmuş. Ben ne öreyim ya? Buna bak maşallah. Yemyeşil olmuş. Zaten çok fazla buğday ekimi yok buralarda. Olanlar da goğacak olmuş maşallah. Tavuk saklanır olmuş buraların ekinleri. Şu orada bir tanesi kötü görünüyor. Daha toprak görünüyor. Herhalde gübre atmamış ha. Evet arkadaşlar, Mersin'e girmiş bulunmaktayız. Şuralar tüm deniz. Şimdi ben Mersin'e adım atar atmaz hesap içine girdim. Acaba diyorum bu suyu kara kimseye bizim tarlalara nasıl götürürük? Tuzlu olmasının bir önemi yok. Onu bir şekilde arıtır kullanırız da. Şimdi yakınına gittiğim zaman daha iyi araştıracağım. Bir plan proje yapmam lazım. Evet arkadaşlar, yaklaşık dört saat süren yolculuğumuzu tamamladık. Abimgile geldik. Burada sanki mübarek yaz günü gibi, sanki bizim Mayıs'ımız gibi sıcak, her taraf yemyeşil.
Durumlar böyle arkadaşlar. Bugünü de böyle bitirdik diyelim. İnşallah başka bir videomuzda görüşmek üzere. Lütfen siz de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı baştan sona kadar izlemeyi de ihmal etmeyin lütfen. Bildirim zillerini de açarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.